Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Muğla Milas'ta Kapıkırı köyündeyim. Biliyorsunuz ben böyle takıp takıştırmaya bayılırım. E benim bu takıp takıştırdığım teyzelerimi de yaparken görünce nasıl dayanabilirim? Baksanıza hanımlar ne kadar güzeller, elleri de rengarenk ben gibi. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın teyzeciğim?
İyi, sen nasılsın kızım?
Ben de iyiyim teyzem, ellerinden öperim. İsminiz ne?
Gülseren dönmez.
Gülseren abla, burada ne yapıyorsunuz?
Ne yapacağız?
Kız ne gülüyorsun? Ne yaptığını anlatacaksın.
Hı? Ne anladın kızım be? Buranın yeri siz. Başka ne, ne anlatacağım ben?
Sen bunları kendin elinle mi yapıyorsun?
Da. Tabii tabii. Ellerimizle yapıyoruz.
Ablacığım isminiz ne?
Nurten.
Nurten teyzeciğim, siz burada ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Böyle şeylerden alıyoruz, kırkıyoruz. Bunları biçiyoruz, oraya takıyoruz. Böyle taç olarak, kordeli, kolye, böyle süs eşyası olarak satış yapıyoruz.
Size pek.
Gelen yabancılara böyle bunları sunuyoruz.
Şimdi bu turistik bir köy.
Hı. Evet.
Herkes buraya geliyor, buralarda geziyorlar.
Evet. Evet.
İşte antik tarihi yerler var.
Tabii canım, her yerimiz güzel.
Bunları turistlere mi satıyorsunuz?
Evet, turisti satıyoruz. Yerli turistlerimiz de alıyor. Yerli, yabancı demiyoruz. Kim gelirse alanı veriyoruz.
Şimdi bu burada yöresel mi?
Yöresel, evet.
Burada herkes bunlardan takıyor mu Nurten teyze?
Herkes, biz kendimizi takmıyoruz ama takan da oluyor. Yani böyle bileklik gibi şeyler. Biz yaşımızı göre kendimizi uydurmadığımız için pek takınasım gelmiyor. Ama yabancılar seviyorlar böyle manzaralı güzel şeyleri.
Ha, bu genç işi mi diyorsun yani?
Ama gençler, ben şimdi yetmiş yaşından sonra bunu bağlanır da gezer miyim? Ayıp olur diye yapasım gelmiyor.
Niye ayıp olsun Nursel teyzem ya Nur?
Ne bileyim, ne bileyim, ne bileyim çocuğum.
Hey bir tane kafana taksana Nurten teyzem ya.
E niye takayım ben?
Al buradan vereyim bir tane mavi. Al aşkım.
Bir bakalım, hadi bakalım takalım.
Tak tak bir kafana bakayım ha. Bak. Ha, oh, bak ben gibi oldu Nurten teyzem. Ben de bunları kafama takar takar gezerim. Köy köy diyar diyar.
Ha böyle.
Ay ne güzel oldun. <laughs>
Evet, biz de böyle takınıyorlar işte hanımla.
Bunun adı ne? Bunların adı ne?
Bunların adı filar.
Ha, fular.
Filar olarak kullanıyoruz. Yemeni olarak ayrı var, filar olarak ayrı.
Yemeni ne oluyor?
Yemeni bütün oluyor böyle bütün.
Yani böyle bütün, böyle büyük oluyor.
Ha, eşarp, tülbent gibi.
Ha evet, başımızı böyle bağlanıyoruz.
Namaz kılarken filan.
Namaz kılarken de olur. Süs benim gibi böyle de bağlanabilirsin yani böyle. Bunlar da böyle süs eşyası oluyor.
Oh, baksanıza beni de böyle takıp takıştırdılar vallahi. Ay ne kadar mutluyum, en mutlu olduğum şey.
Ha, böyle şeyler yapıyoruz işte. Değişik değişik yani. Her şey, her şey yapıyoruz. Bak böyle.
Siz burada hepiniz aynı yerde durup mu satıyorsunuz?
Evet, zaten hep akrabayız. Genellikle. Biz yörüküz.
Hı hı.
Yörük olduğumuz için iki yörük gelmiş. Yani biri birinin kızlarını almışlar, vermişler, çoğalmış yani. Hep akrabayız. Kardeşim, kardeşimin hanımı, dayımın gelini, öyle akraba olarakız.
Oh, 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 oh.
Sohbet ediyoruz hem. Hem örüyoruz hem bunlar böyle bir şeyler gelen olursa satıyoruz. Öyle.
Her gün burada mı oturuyorsunuz bu köy meydanında?
Her gün, hep, her gün bu pazar yeri olarak, tarihi agora pazar yeri olarak burada oturuyoruz. Burada dikip, burada takıyoruz.
Sabah kaçta geliyorsunuz?
Ee, en az on birde başlıyoruz gelmeye.
Kaça kadar?
beşe kadar oturuyoruz.
Peki her gün iş oluyor mu?
Olan oluyor bazen, pazar günleri çok oluyor, ötek gibi olmuyor.
Hı hı. E Nurten.
Sayır günü böyle sizin gibi tek tük böyle gelen olursa birimiz buluyor, birimiz bulmuyor.
Hı. E yazın daha çok oluyordur.
Öyle. Daha çok oluyor. Çok. Burası dolum dolum, araba doluyor. Onun için herkes bir yerden bir şeyler alalım, satalım diye.
Hı. Kız peki evdeki işleri kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
E nasıl yapıyorsunuz?
Hamur da yoğuruyorum, ekmeğimi de yapıyorum, yemeğimi de pişiriyorum.
Ya ya.
Evimi temizlik de yapıyorum. Öğlene kadar sabahla erken kalkıp her şeyi yapıyorum.
Beşte mi kalkıyorsun Nurten teyze?
Hayır, sabahlı saat sekiz dedim mi kalkarım. Ama inek falan yok benim.
E,
İneği olanlar daha erken kalkıyor. İnek sağım yapacağız diye.
e kocan nerede?
E burada köyde çalışıyor.
O çalışmıyor mu? Ne iş yapıyor?
O emekli olduğu için işte kendi ara o, o evimizin önü tavuğumuza, yani bitki mitki bir şeyler dikilecekse oraları çapalıyor, bir şeyler sokuyor. Öyle.
O da sen gibi bunları yapmayı biliyor mu?
Aa, o bilmez.
Niye?
O ne yapacak? O erkekler böyle şey yapar mı?
Niye yapmasın? O da oturmasın, o da çalışsın.
Ama böyle şey yapmaz. Başka türlü şeyler yapar.
Öğret evde kız, öğret.
Yapmaz, yapmaz.
Ne olacak bunları?
Yapmaz akıllım. Öyle şeyler bizim köyümüzün erkeği yapmaz ya.
Becermez.
Yok.
O zaman buralarda hep kadınlar çalışıyor, erkekler oturuyor.
Hep kadınlar, erkekler bak hep balıktan geliyor. Hayvancılıksa inek gütmeye gidiyorlar. İnekler akşam oldu yem saman verip sağım yapıyorlar. E canım onlar da kendine göre zeytin topluyorlar, zeytin çırpıyorlar.
Aa.
Herkesin kendine göre işi var.
E ama bak sen bu yaşta hala çalışıyorsun Nurten teyze.
E ne yapayım çocuğum, vakit geçirir. Akşam evde nasıl böyle böyle oturulanlar olur mu? Elbet bir işin sahibi olacaksın ki hem kendi kafan dağılsın. Yani Alzheimer hastalığını iyi geliyor diyorlar böyle şey düşünmekte.
Evet doğru.
Öyle şeyle yaptığımız için yapıyoruz böyle.
E sen gençken ne yapıyordun?
Keşke ineklerim vardı, hayvancılık, yayık yayıyordum, peynir yapıyordum, süt yapıyordum. Her türlü hiç durun.
Hiç durmadın, hep çalıştın.
Dağlardan odun çalı sarnık geliyordum arkamdan.
Maşallah.
İndiriyordum evin önüne, sabah yakıyordum ateşi. Akşama kadar ateş yanardı. Üstünde su te- tenceresi inmezdi hiç. Birine hamur yoğur, birini bısat yıka. Evvel böyle elimizde makine mi vardı? Elle yıkıyorduk çamaşıra. Çeşme evimizin için su yoktu. Mahalleden getiriyorduk. E ne yapacaksın mecburen e, köy hanımı.
Aa, İş çoktu.
Çocuk var, o arkanda sarınıp duru. Eskiden böyle hani öyle öyle döverdik. Ya yıka hani.
<laughs> Evet.
Şimdi makine çıktı, o dövüyor hani.
Hı hı.
E, kayma falan. Eskiden yapıyordum, şimdi yapmak istemiyorum. Benim ayaklarım sakat. Ameliyat oldum dizlemden, platin takılıp duruyor. Şimdi ağır iş yapmak istemiyorum gari.
Geçmiş olsun. Oh.
Sadece böyle insanların yanında sohbet.
Oh.
Bir şeyler yap.
Gelin yok mu?
Var bir tane.
O nerede?
Onlar çalışıyorlar. Onlar görevli. O hemşeri olarak görevli, evet.
Görevde mi? E peki siz böyle hepiniz akrabasınız, aynı şeyi satıyorsunuz. Kız rekabet yok mu?
Yok iş öyle rekabetimiz olmaz ki.
Kavga yok mu?
Yok olursa da o kadar ne olacak canım?
Vardır, vardır.
Ha o kadar dedikodu o kadar olur ya. Böyle diyorsun sen sattın ben sattım diye. Ama yarın o deli gibi olup oturuyoruz yine. Ne zamanı kadar dedikodu edersen sonumuz sokmaz ki. O ayrı otursun orada deriz.
Dedikodu, dedikodu olmadan olmaz.
O dedikodu olur illahi ama senin çok sattın ben az sattım diye dedikodu olur. Sen ucuz sattın ben pahalı sattım diye. İstemeyen hani bizi kavga ediyorlar, dışlanırsa dışarı gider ayrı oturur. Ama biz böyle kardeşçe olduğumuz için oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Ha, kavga çıkaran oraya gidiyor oturuyor.
Gitsin ayrı gitsin ya istemiyorsa.
Aynen. Ekibin içine geri giremez.
Ha girme, girmez zaten. O istemiyor demek ki o çatışmaya. Canı sıkılmasın diye.
Aa. Peki kavgalar niye oluyor?
İşte bundan dolayı başka kavgamız olmaz ki.
E, sen sattın, ben satmadım.
Ha, iyi bir dursana ben de satsam mı diyor. Ben bir tane veriyorum ya. O diyor ki dur beş tane verme diyor.
He.
Bir tane de ben satayım diyor.
<laughs>
Öyle oluyor kavga. Ne olur, ne kavgası olur, ne kavgası olacak başka.
Ay ne tatlısın. <laughs> Peki bu Yemeni'nin borsasını kim belirliyor?
Ya buraya gelen bir adam var, o getiriyor.
Ha.
Böyle toptancı o.
E.
Onu da metreyle alıyoruz.
Ha.
Bunları kırkıp biz kendimiz bunları değerlendiriyoruz böyle.
E peki bu atıyorum kaç para şu?
kırk elli lira.
Tamam, bu elli lira. Ay, mesela yandaki abla e, otuz liraya satıyor. Kavga çıkıyor mu?
Çıkmaz. İstesi yirmi lira satsın. Bana ne? Benim işim böyle geliyorsa ben öyle. Onun işi öyle geliyorsa öyle satabilir.
Seninkiler ne kadar Yemenilerin?
Aynen.
E, hepiniz aynı fiyata satıyorsunuz işte.
Tabii birbirimizin şimdi bozasımız gelmez. Aynı fiyatı.
<laughs>
Bak ne güzel söyledi, gördün mü?
<laughs>
Öyle olması lazım.
Doğru. Aferin.
Bak bunlar bak kumdan topluyoruz.
Gördünüz, öğrendiniz.
Biz kendi kumlarımızdan topluyoruz bunları.
Bunu mu?
Ha bu kum boncuğu kumdan topluyoruz. Böyle deliyoruz.
E.
Bir de bunları takıp takıştırıp bak bunlar koca deniz boncuğu.
Ay en sevdiklerim. <laughs> Ay canlarım, bayılıyorum.
Öyle değişik değişik şeyler yapıyoruz işte.
Çok güzeller Nurten teyze.
Çok, hepsi güzel. Bak dün geldi hanım bizim dış devletten.
Evet. Kim?
Dedi ki hanım, bir hanım buraya geldi. Ben de yapıyorum Avrupa'da dedi.
Ha.
Çok pahalı satıyoruz dedi.
Bak ne kadar güzel her şeylerimiz.
Oh, peki bunları kumdan toplayıp nasıl yapıyorsunuz Nurten teyze?
İşte deliyoruz. Kırılan tığının ucundan delip iğneyle diziyoruz tek tek. Bir de buraya geçiriyoruz, böyle örüyoruz işte tığına yine. E ne edeceğiz biz bunlar?
Hı hı.
Ne edeyim aklım ya?
Oh. Peki burada modelleri kim buluyor modelleri?
Biz kendimiz buluyoruz. Akıllı kadınlarız biz ya. Öyle değil ya.
Herhalde.
Sen de.
Herhalde.
Öyle o kadar da değil yani.
<laughs> Peki e, burada en iyi model yapan kim?
Hepimiz aynısı. Benim yaptığımı o da yapar.
Hayır, birisi. Ha? Kim daha güzel yapıyor Nurten teyze? Sen. <laughs>
Ben yapıyorum ben.
En iyisini Nurten teyze mi yapıyor Gülsüm teyze?
Hepimizin aynı bir.
Hayır. Bir,
Kimse, kimse kendini kötü demez.
Yapamaz. Herkesin.
Bak.
bir kişi daha güzel yapıyordur. Ablaya soralım.
Duydun mu? Beni dinle.
Vallahi ben yeni başladım.
Ha.
Daha buraya gelin olarak gelmiştim.
Kimse, kimse ben güzel yapıyorum, çirkin yapmadım demez.
Ben bana da ben de göre göre yani bunlara baka baka ben de öğrendim artık, yapıyoruz yani.
Ama en iyi Nurten teyze yapıyor.
E tabi teyzem birincidir. <laughs>
Ha. Nurten teyze burada hakimiyet sende belli.
Evet, evet.
Bu pazarın muhtarı sensin.
Evet, evet.
Kimse senden bir lira aşağı satamaz vallahi.
Değişik değişik şundan güzelliğine.
Ay şıngır şıngırlar vallahi. Oh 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 oh.
Şıngır şıngır. Bunlar ne biliyor musun? Bunlar üzerlik.
Üzerlik mi?
Nazara karşı bak ben takınıyorum, arasını boncuk koydum.
Ha.
Bak bunlar üzerlik. Bak kendimiz ekiyoruz. Mısır gibi ağacı oluyor. Onun başından tek tek topluyoruz. Bunları yapıyoruz.
E bunu bu boncukları Aa.
Kendinden delikli bak. Kendinden cilalı. Biz kendimiz delmiyoruz. Sadece kendinden delikli.
Aa.
Bunlar hep kendimiz.
Nurten teyze burada senin sözünden çıkan olursa kızıyor musun?
Yok canım ne kızım, benim emrimde mi yaşayacak öyle mi ya? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
<laughs>
İsteyen durur satar, isteyen hiç gelmez. İsteyen açık oturur gider. Ben onlar durun oturun satın, ne satmıyorsunuz, ne satmıyorsunuz, ne alıyorsunuz demem ki. Öyle bir şey olur mu?
Burada en kısmetlisi hangisidir? Kim daha çok satıyor?
Kim ol? Kim de bazen hep bir kişiden alan olur. Birisi on beş yirmi lira, otuz lira, kırk lira, elli lira satan olur. Kimisi hiç satmadan gider. Nasip.
O yanındaki abla neyin oluyor?
Bu dayımın gelini. Hani kendi annemin abisinin gelini oluyor.
Ha,
Bizim gelinimiz oluyor.
o sanki daha uyguna satıyor.
O, o aynı biz hepimiz o, o pahalı sattı da biz ucuz satasak olmaz.
Nurten teyze ama bak onunkiler çok güzeller.
E güzel olsun.
Seninkinden güzel.
Benimkinden de güzel.
Yok, onunkiler daha güzel.
Ne fark edecek ki? Olsun, güzel olsun. Ben güzel istiyorum.
Daha güzel göstersin.
Ama yani ne bileyim.
El değiliz ki onun çikin benim güzel değmesin ki.
Doğru. Nurten teyze sanki onunkiler daha çok yakışır bana.
Yakışır, alabilirsin, önemli değil.
Ben ondan mı satın alayım Nurten teyze?
O alabilirsin istediğin şekilde.
Ama bir tek ondan alacağım.
Nereden alırsan al, hiç önemli değil.
<laughs>
Sen bugün alırsın, bir tane götürürsün, dinle beni. Sen bir tane alır götürürsün, yarın başkası gelir, o bizden alır. Önemli değil, biz öyle huyumuz.
Nasip işleri bu işler, nasip kısmet işleri.
Ha, evet, bak ne güzel söyledin, daha ne, daha ne demiş.
Aynen. Şaka yapıyorum Nurten teyzem.
Evet, anlıyorum zaten. Senin ne dedin ben anlamaz mıyım hiç?
Aynen şaka. <laughs>
Masaya mavi başlı kız.
Ay çok güzel oldum valla. Nurten teyze peki bundan ka- günde kaç tane yapıyorsunuz?
Bir tane bak bunu kırkıyoruz, dikiyoruz, çeviriyoruz bu yemen iki katlı bu. İki, iki katlı olduğu için bak böyle, bak iki tane.
He. E.
Bunu biz böyle yazıyoruz, böyle çerpez ediyoruz, kırkıyoruz, dikip bir de çeviriyoruz. Tekrar bunları da kırkıyoruz.
He.
Oraya bunları hep böyle tek tek ancak günün akşamını bir tane anca yapalım.
Peki bu uçlarındakini nasıl yapıyorsunuz?
Onları işte dört köşe, evet bunlar carsi derler.
Kumaş mı bu?
Bunlar tellenmez, bana böyle ditilmez.
He. Hı hı.
Ditilene koymuyoruz onu biz.
Peki bunlar?
Bunlar kordele.
He. Ay çok güzeller.
Kordele olan, bak öyle değişik, öyle ben onlardan bile var. Bu seni gösterebilirim yani. Kor
Göster Nurten teyzem, göster marifetlerini. Gülsüm abla kocan nerede?
Orada köyün kıyının kenarında.
bak
Ya, yakında da.
O ne iş yapıyor?
gördün mü?
O da emekli. Biz yaşlı zaten, yetmiş şeyin içindeyiz. Ne yapacak?
He.
Bir aşağı bahçeye gidiyoruz.
Sen niye çalışıyorsun peki hala?
Çalışıyorum, ne yapayım? Çok lan bordu değil. Onun için kendim çalışıyorum.
Çocukların yanına niye gitmiyorsun?
Bundan söküde ben ne yapacağım? Söküde duramam ben.
Niye?
Sıkılırım ben.
Ne güzel sana hizmet ederler, bakarlar. Ne gerek var?
Akarla ama ee, ailem
Ama ben köye alışkınım. Ben yapamam.
Duramaz mısın?
Duramam, sıkılırım.
E kocan gidelim demiyor mu?
Demez.
Niye? O da seni seviyor belli.
E, köy bizim burada e, her şeyimiz var. Zeytin var, bahçemiz var, yakın bak evimiz var. Orada ne yapayım orada? Buraya istediğin zaman geziyorsun, ediyorsun.
Hmm.
Ben orada edemem.
Hava alıyorsun. Gülsüm teyze, bu Anadolu insanı, köyde yaşayan insanlar şehirleri sevmiyorlar.
Hı.
Niye?
Ne bileyim, bu burada büyüdük, burada şey olduğumuz için herhalde. Temsah'ı daha çok seviyorum. Ben istemem.
Hayvanların var mı?
Yok yok, hayvan.
Hepsini attın başından.
E, sattık ya, ben yaşlıyım ya.
Uğraşamazsın. Peki kaç çocuk var?
Uğraşamam. Üç.
Onlar neredeler?
Onlar üçü de Sökü'den. Bir kızım, iki oğlum var.
Niye bir tanesini yanında tutmadın?
E, istemediler. Ötekinde Sökü'de durup ben buradan çalışacağım dedi biri.
Aa, kim dedi onu?
Küçük olan.
Ne dedi? Göndermeseydin işte.
Dedim, istemedi. Ben dikeceğim oraya dedi.
Aa, peki gelin var mı?
Ha,
Bir tane mi? Kaç tane?
ikisi de, iki tane gelinim var.
E gelinler niye gelmiyor buraya?
E, gelinler çalışıyor Sökü'de.
E olsun gelsinler yanına arada bir.
E, arada geliyorlar canım.
Yani haftada bir iki defa gelin.
Geliyorlar, geliyorlar. Geçen hafta borçlulardı. İyi.
Sana hizmet ediyor mu gelinin?
İyi ederler.
Seviyor musun?
Severim, çok severim gelinimi.
Genelde kaynanalar gelinlerini sevmezler ama.
Ay ben çok severim.
Sen
Oğlun seversin, gelinin sevmem mi?
mecbur seveceksin.
Tabii.
Kızın seversin de damat sevmem, onu seversin.
Sevmezsen ne olur?
E, olur mu canım? Beni sevmezler. Bozgunluk olur, içi hani canım kırgınlık olur. Severim ben, çok severim.
Oh ne güzel.
Çoylama. Her vakit gelir. Hani hastalıktan yana gelim her vakit. Benim oğlanım biri doktor.
Ha maşallah.
E, e, o istemiyor. Pek geldi mi evin içine bile girmek istemiyor.
Bu bölgede gençler sizin işlerinizden korkmuşlar, hepsi kaçıp gidip okumuşlar, hayatlarını kurtarmışlar maşallah.
Tabii canım. E, öyle. Ne yapacağım? Gitmek zorunda. Çalışıyorlar.
Sen de tak kocanı koluna gez gitsin.
Uğraşan.
Ne duruyorsun burada bunlarla uğraşıyorsun kız?
Ay, ay, gideceğim zaman gider, bir gece kalı gelirim. Burada daha çok geziyoruz biz.
Aa, kocanı sevmiyor musun yoksa?
Seviyorum. Miner zarbiye aşağı yaylaları gezeriz. Evde gezer. Çocukla yanı gidecek olsun giderim.
Kavga etmiyor musunuz hiç?
Etmiş.
Hiç. Kız insan kavga etmeden ev olur mu?
<laughs> E canım ben biraz tartışırsan darılacağım ama yine barışırsın, yine şey edeceksin.
Ay sizler mutlu insanlarsınız vallahi. Mutlu olmasanız bu kadar işle uğraşılır mı?
Ya olmasa ki altmış bir altmış iki sene oldu benim evleneli.
Maşallah, maşallah. Nurten teyzeciğim, buradan gençlere ne söylemek istersin?
Çalışsınlar, az buz demesinler, işlesinler, tutsunlar bir ipin ucundan, çeksinler. Ben bilirsem bu. Ama böyle yan gelip yapmayana, sabahla erken kalkmak istemiyorlar gençler. Ama bu diyorlar sıkıcı ama benim oğlum da gelinim de sabahla saat altıda yedide gidiyor. Görevinin başına ertesi gün nöbet tutuyor. Sabahleyin geliyor uykusuz ölüp gider. O insanlar insan da o insan ötek çalışmayan insan insan değil mi ya? O da çalışsın. Ne bulursa, ne verilese. Ben iş verin desin gitsin.
Doğru.
Ya istemesin beş milyon, on milyon, yirmi milyon. Niye ve ha?
Hayatta bir yerden başlamak lazım.
Tabii canım, önce evvela bizim emekli, bizim gelinlerimiz, kızlarımız, oğlanlarımız önce beş yüz lirayla başladılar. Kademe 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 çıktı gitti. Bak bu gelinden hep hanımlar, bak beyler hep çalışıyor. Bak bunlar hep yemeğiyle gidiyorlar, aileyle gidiyorlar. Kendine göre iş yapıyorlar.
Doğru. Ağzına sağlık Nurten teyzeciğim.
Ben, ben de çocuğum, ben de sizin de.
Sözüm ona ki Nurten teyzenin söylediklerini duydunuz.
Evet.
Nurten teyzeciğim yaş demiyor, yıl demiyor, yorgunluk demiyor. Hayatın bir yerinden tutunmuş çalışıyor.
Tabii.
Kimseye minnet etmek istemiyor. Siz de hayata bir yerden başlayın. Hiçbir şey için geç değil.
Oh şıkır şıkırım vallahi, havam batsın. Sizler de kıskanmayın. Gelin burada hanımlar hepsini elleriyle hazırlıyorlar. Siz de alın. Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Laf anlamaz ormancı, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım gülüm ormancı. Köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım gülüm ormancı. Köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün suları hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Sevdiğimi vurdular hiç mi hiçine, hiç mi hiçine. Yazık etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.